Başkanım seslendi Türk milletine, sahip çıkalım cennet vatanımıza. Kanla yoğrulmuş Türk bayrağına, bu millet durur mu toprağı, vatanı, bayrağı uğruna? Kendini attılar tankın tüfeğin altına. Demediler bizim ailemiz var, bayrak için hep birlikte siper aldılar. Sandılar hainler öldürdük bunları. Cennetle müjdelendi her biri yiğit evladı. Ciğerler yansa da kavrulsa da gurur duydu hepsinin anası babası. Kimisi bir değil iki şehit verdi. Tabii ki babası onurla göğsünü gerdi. Dünyayı verseler halis demire, bir karış toprağı vermez haine. Sandılar Türk milleti kolay bir lokma, biz şehit oğluyuz, korkmayız asla. Benim bu şiirim 15 Temmuz anısına.